Herkese merhabalar. beşinci sınıf fende hangi konular var? Gel seninle beraber bakalım Tonguç evladım benim. Bir kere biz beşinci sınıfa hoş geldiniz diyorum hepinize bu arada Tonguç evladım benim. Ve süper bir şekilde fen dersimizde biz yedi tane ünite göreceğiz Tonguç evladım benim. Birincisi gökyüzündeki komşularımız ve biz. Aynı zamanda ikinci ünitede kuvvet, sonrasında canlılar, ardından ışık ve sonrasında maddenin doğası ünitesiyle ikinci döneme başlayacağız. Ardından Tonguç'um yaşamımızdaki elektrik ve sürdürülebilir yaşam ve geri dönüşümle bu konuların hepsini bitireceğiz ve süper bir şekilde fen dersimizden başarıyla ayrılacağız diyorum. Burada gördüğün gibi fen konularımız aslında toplam yedi üniteden oluşuyor ve bu yedi üniteyi sana teker teker göstermek istiyorum Tonguç evladım benim. Bir kere gökyüzündeki komşumuz ilk olan güneşi göreceğiz seninle beraber. Güneşin yapısına bakacağız, katmanlı yapısına bakacağız. Ardından da ayın özelliklerine bakacağız. Ayın işte yüzeyinin tozla kaplı olduğunu, ayın hep aynı yüzünü gördüğümüzü ve benzeri göreceğiz. Ardından da bunların birbirleriyle hareketlerini, birbirlerine göre hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olduğunu beraber öğreneceğiz. Ve sonrasında ikinci ünitemizde kuvvet ve kuvvetin ölçülmesine yarayan dinamometre özelinde çalışmalar yapacağız. Ardından kütle ve ağırlığın birbirinden farklı olduğunu öğreneceğiz ve kütlenin değişmediğini, ağırlığın ise değiştiğini mekandan mekana, yerden yere göreceğiz bunu. Ardından da sürtünme kuvvetini seninle beraber öğreneceğiz. Burada sürtünme kuvvetinin sadece karada değil, havada ve suda da olduğunu beraber öğreneceğiz. Ve sonrasında Tonguç'um canlıların yapısına yolculuğa başlıyoruz ve hücreyle başlayacağız. Hücre ve organellerini öğreneceğiz seninle beraber. Hücrenin işte endoplazmik retikulumdur, işte e, aynı zamanda mitokondridir, kloroplastır. Bu organelleri öğrendikten sonra bitki ve hayvan hücrelerinin temel farklarını öğreneceğiz seninle beraber. İşte bunun köşeli, bunun yuvarlak olduğunu öğreneceğiz. Hücreden organizmaya giden yolu seninle beraber çizeceğiz. Ve sonrasında Tonguç Erhan benim destek ve hareket sistemi, yani iskelet sistemimiz, kas sistemimiz, kemiklerimiz, kıkırdaklarımız, eklemlerimiz, bunların hepsini beraber seninle öğreneceğiz. Ve sonrasında Tonguç Evladım benim bunların sağlığını korumak için dik oturmalıyız ve benzeri, bunları seninle beraber süper bir şekilde tekrar edeceğiz. Ardından Tonguç Evladım benim ışık konusuna giriş yapacağız. Işığın yayılması, ışığın doğrusal yolla yayıldığını, ışınlar şeklinde yayıldığını, her yöne doğru yayıldığını öğreneceğiz. Ve sonrasında da saydam, yarı saydam ve opak cisimlerin özelliğini öğreneceğiz ışık geçirgenliğine göre. Bak, saydam bütün ışığı geçiriyor, yarı saydam bir kısmını geçiriyor, opaksa geçirmiyor demektir. Ve sonrasında Tonguç'um tam gölge nasıl oluşuyor? Yani tam gölgenin oluşması için şartlar ve tam gölgenin büyüklüğünü neler değiştirir? Seninle beraber buna bakacağız. Bunun mesela aralığının açılması tam gölgenin küçülmesi manasına geliyor şeklinde bazı özel kurallar var. Seninle beraber bakacağız. Peki sonrasında ikinci dönemin konularından maddenin tanecikli yapısında, maddenin boşluklu ve hareketli yapısına Katı, sıvı, gaz şeklinde bakacağız. Yani maddenin halleriyle bakacağız. Burada titreşim hareketi, burada titreşim öteleme dönme, titreşim öteleme dönme olduğunu ve bunların akışkan olduğunu göreceğiz. Ve sonrasında Tonguç Evladım benim ısı ve sıcaklık konusunda ısı alışverişinin nasıl oluştuğunu ve ısı ve sıcaklığın birbirinden farklı olduğunu seninle beraber öğreneceğiz. Ve maddenin hal değişimi, erime, donma, buharlaşma, yoğuşma bunlara bakacağız. Ve sonrasında Tonguç'un madde ve ısıda ısı iletimi ve yalıtımını öğrendikten sonra yalıtım malzemelerine bir göz atacağız seninle beraber. Ve son olarak da aslında sondan bir önce tabii ki yaşamımızdaki elektrik ünitemizde de devre elemanlarının sembollerle gösterimine bakacağız. Mesela bunun pil olduğunu bu şekilde çizildiğini, bunun anahtar olduğunu bu şekilde çizildiğini, bunun ampul olduğunu bu şekilde çizildiğine bakacağız Tonguç Evladım benim. Ve basit bir elektrik devresinde ampul parlaklığı neye göre değişir? Üç ampul var, tek ampul var. Neye göre değişir? Seninle beraber baktıktan sonra da artık son ünitemize sürdürülebilir yaşam ve geri dönüşüm. Yani dünyamızı korumaya başlayacağız. Evsel atıklar ve geri dönüşüm konusunda atıkları sınıflandıracağız. İşte kağıt, cam, organik, plastik, metal, bunların hangilerinin geri dönüşüm yapıldığını, hangilerinin yapılmadığına bakacağız ve atık yönetimini seninle beraber yapacağız. Zaten bütün sene boyunca öğreneceğimiz her şey fen bilimleri öğrenme atlasımızda mevcut Tonguç Erhan benim. Yani bütün seneyi biz on yedi tane fen videosunda bitireceğiz beşinci sınıfa ait. Bu on yedi tane fen videosunun bitirme atlasımızı ve buradan çözmen gereken soru sayısını ve buradan hangi kaynaklardan çözeceğini fen bilimleri öğrenme atlasında görebilirsin. Zaten kitaplarımızın artık içinde sıfırdan beşe sayısalda mesela yeni müfredata tam uygun burada yazıyor zaten. Burada yol haritalarımız var Tonguç'um. Bak böyle senle beraber beşinci sınıfta öğreneceğimiz bütün aslında yapacağımız, işleyeceğimiz bütün kamplar burada var. Burada hazırlık kampıyla başladık. dörtten beşe geçiş kampı. Ardından birinci dönem ve şampiyon kampımız başlıyor. Yazılı kamplarımız var. Ara tatilde, yarı yıl tatilde, sömestr full tekrar kamplarımız var. İkinci dönem şampiyon kampımıza devam edip sonuna kadar süper bir yol haritası çizdik. Tonguç Cup'a katılmayı ihmal etme sakın. Tonguç Cup'ta zaten bütün görevlerin, ödevlerin olacak ve Tonguç Cup'taki bu yol haritasına göre Tonguç'un bir de kitaplarımızın başına böyle matematik öğrenme atlası, ardından işte fen kısmına geldiğin zaman burada fen öğrenme atlası şeklinde bütün işleyeceğimiz konu başlıkları, videoları, so- çözmen gereken soru sayıları hepsi burada yazıyor ve bunlara göre ilerleyip seninle beraber bu seneyi süper bir şekilde geçireceğiz ve bunu yaparken şampiyon paketini de kullanacağız. Şampiyon paketinden sorularımızı, ödevlerimizi vereceğiz. Bunun içinde gördüğün gibi bütün kitaplarımız var aslında. İşte tüm dersler soru bankamız var, Dinamo soru bankamız var, Zoru bankalarımız var ve bütün bu kitaplarla da ödevlendirmelerini yapıp en güzel başarılara imza atacağız diyorum. Ödüllü sayfamızda da burada kanalımıza abone olmayı ihmal etme, bildirimlerini aç çünkü çok güzel ders videoları gelecek. Like etmeyi unutma ve her ay abonelere özel hediyeler de buradan sana vereceğiz kanalımızdan. Hadi bakalım, görüşmek üzere.